Arkadaşlar ben Ramazan Ali Turgay ve bugün sizlerle birlikte kal e, sizinle kardeşimle birlikte rüzgar gülü yapmaya çalışacağız. E, yanımda küçük kardeşim var. O yüzden e, sesten e, rahatsız olursanız kusura bakmayın. E, şimdi videoya geçebiliriz.
E, merhaba, ben Fatma İflal Turgay. Hmm, şimdi e, bir kağıt alıyoruz elimize. Elimize alıyoruz. E, koparıyoruz sayfamızı.
En soldan, en soldan, en soldan, en
E, sayfamızı bir dakika. E, sayfamızı koparıyoruz.
Hayır. E, arkadaşlar biz size daha önce yapmaya çalıştığımızı gösterelim.
Kopardık.
Ya da e, e, yani e, bunu yapalım.
E, şöyle yarım kalmıştı daha önceki. Şöyle.
E, kardeşim bunu yapalım.
Şöyle yarım kalmıştı.
Devam edelim.
Yok gerek.
Hayır kardeşim. Hadi öyle yapalım.
E, şimdi e, şöyle kağıdı katlıyoruz.
Hmm.
Tam gösterir misin? Şöyle. Kağıdı katlıyoruz arkadaşlar. E, tam şunlar e, denk geleye kadar.
Biraz hızlı yapabilir misin kardeşim?
Denk geleye kadar. Sonra şurayı koparıyoruz.
Hızlı yapmana gerek yok kardeşim. Arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Şimdi tekrardan kardeşim katlayacak. Neyse. Kardeşim e, diğerini verebilir misin? Onları göstereyim. E, işte kardeşim böyle buna devam ediyordu. Sonra video çekelim dedim. Video çekmeye başladık. E, işte böyle. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şimdi böyle açıyoruz. Size anlatmadım da kusura bakmayın.
Köşelerden yırtın.
Şey gibi yapıyoruz. Tuzluk gibi bir kısmını yapıyoruz. Aynı şu kısmını koparıyoruz. E, ve de e, bildiğiniz şöyle uçak gibi katlıyoruz. Şöyle. İlk katlıyoruz. Öbür yana da katlıyoruz biliyorsunuz. Sonra şu şuralardan kesiyoruz. Katladığımız yerlerden kesiyoruz.
Ya da yırtabilirsiniz.
Şöyle. Evet, yırtabilirim. Ben yırttım. Makas yok yanımda. Sonra yapıyoruz. Arkadaşlar şuradan yaptık. Yaptık. Şöyle yapıyoruz. Şu iki böldük ya. Bir kısmını katlıyoruz. Bantla yapıştırıyoruz oraya. Bir dakika bantımı çıkarayım. Yapıştırıcı da olabilir. Bantınız yoksa bantınız yoksa yapıştırıcı da olabilir arkadaşlar. Koparıyoruz. Ee, dediğim gibi
Kardeşim biraz sen tutabilir misin? İki dakika dur. Sen göster ben.
dediğim gibi şurayı bakın şu iki yerlerden kesiyoruz ve de bantlıyoruz dediğim gibi bantlıyoruz şöyle.
Ben göstereyim.
Sonra e, şu aralarında boşluk kalacak.
Yani e,
Yani aralarında e, o kestiğimiz yerler, ikiye böldüğümüz yerlerden aralarından biri kalacak. Şöyle.
kal, e, e, bunları gösterdim biraz da e, şey yap. E, yani benim dediğim gibi yap. Olur mu? Yani. Hayır. Belli ki.
Ek, ek.
Anlatmaya devam et kardeşim. Böyle öbürüne benzer bir şekilde oluşacak arkadaşlar.
E, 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 e,
Bitti mi? Şöyle.
bir.
Arkadaşlar bakın bu da bizim kardeşimiz.
Arkadaşlar benden bu kadar.
E, çubuğunu ekleyebilirdik ama çubuğu e, yapacak bir şey bulamadık.
Ama rüzgar gülüne benzemiyor fazla.
Biz sonra benzetmeye çalışacağız. Ondan sonra diğer videomuzda kalan yerini gösteririz arkadaşlar. Yarın yeni bir, bir video çekebiliriz. Ya ormanda da video çekebiliriz. Daha heyecanlı olur. E, mantar falan öyle bir şeyler arayacağız. Mantar arayacağız. Onun için öyle videolar da çekebiliriz.
Onu da gösterebiliriz size.
E, oraya gitmeden önce böyle az bir şeylik size bu videoyu izle, e, izlediyseniz, e, bu videoyu yayınladıktan sonra izlediyseniz e, bunun ya, e, yapıldığı zaman yapıldığını da göstereceğiz. Bir kısa bir video şeklinde. Ondan sonra diğer videomuza da geçmek için e, ormanda mantar falan arayacağız. E,
Ee,
biraz fazla sürebilir ama ben e, bir yirmi dakika falan on, on dakika falan yaparım arkadaşlar. Onun için tamam.
e, e, sizinle tuzluk da yapabiliriz. Yani bu, bu videomuzdan sonra tuzluk gibi şeyler de yapabiliriz.
E, haftaya daha güzel şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Yani e, biz buna e, e, bir tane çubuk bulacağız.
Evet arkadaşlar, yarın da çekebilir. Yarın da çekebiliriz. Ee, bunu e, az sonra yayınladıktan sonra e, çeke e,
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ve
az sonra yayınladıktan sonra başka bir videoda çekebiliriz arkadaşlar.
e,
Bugünlük e, bu videomuz da sona erdi. Bay bay.
arkadaşlar bu video kardeşim dediği gibi bu videoda sona erdi. E, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
E, bir şey diyebiliriz.
E, benim kardeşimin de e, Fatma Efra Turgay diye kanalı var arkadaşlar.
Arkadaşlar
Orada video yayınlanınca oraya da abone olabilirsiniz.
Arkadaşlar e, şöyle de yapabilirsiniz. Şu e, şuraya ortasına bir boncuk da koyabilirsiniz. Renkli bir boncuk, pompon mesela.
Ya da e, süsleyebilirsiniz arkadaşlar.
Süsleyebilirsiniz. Ben süsleyeceğim.
Benim videom yayınlandıktan sonra like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın da e, çok e, kısa bir sürelik video çekeceğiz. Bunun şeyini göstermek için. E, yarın da bir on dakikalık bir mantar arama challenge falan videosu çekeriz. E, yani bizden bu kadar arkadaşlar. Siz de böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ar- Arkadaşlar bunu boyayabilirsiniz.
Abone olmanıza fazla gerek yok arkadaşlar. Like atarsanız iyi. İşte böyle gözüküyor.